Merhaba arkadaşlar. Basamak kavramı test 2 birinci soruyla devam ediyoruz. X'ye 2 basamaklı bir sayı ve xy eşittir 2x artı 5y olduğuna göre xy sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi xy'yi açarsak 10x artı y diye eşittir diyorum 2x artı 5y. Buradan 2x'i karşıya atarsam 8x eşittir. Y'yi karşıya yollarsak 4y gelir. Her tarafı 4'e böldüğümde buradan ne gelecek? 2x eşittir y gelecek. Şimdi buradan değer verelim. X ve y tabi rakam olacak. Ona göre değer vermemiz gerekiyor. X'e 1 versem y 2 gelir. 2 versem 4 gelir. 3 versem 6 gelir. 4 versem 8 gelir. Artık daha fazla veremiyorum. O halde sayılarımızı yazalım. Ne geldi? 12 geldi. 24 geldi. 36 geldi. 48 geldi. Bunları da toplarsak arkadaşlar 120 yapacak. Yani cevabımız Bursa. Evet, soru 2. 3 basamaklı x, y, z sayısı bir doğal sayının karesine eşitmiş. Güzel. O halde x, y, z için arkadaşlar ne diyelim? A kare diyelim. X, y, z sayısının onlar basamağı 4 arttırılıp birler basamağı 3 azaltıldığında ise diyor, sayı başka bir doğal sayının karesi oluyormuş. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bize dediği şeyi uygulayalım arkadaşlar. X, Y, Z sayısının onlar basamağını 4 arttırırsam sayı aslında 40 büyümüş olur. Birler basamağını da 3 azaltırsak sayımız 3 azalmış olur. Bu da yine ne oluyormuş? Bir doğal sayının karesi oluyormuş. Tamam. Şuraya ne dedik? A kare dedik. Karşıya atarsam bu arada 40'tan 3 çıkardık. Ne geldi? 37. B kare eksi A kare eşittir 37 oldu. 37 de asal sayıdır arkadaşlar. Şimdi burayı iki kare farkından açarsak ne gelecek? B eksi A çarpı B artı A. Bir eksili bir artılı yazdık. Eşittir 37. Şimdi bu ikisinin çarpanı ne olacak? Biri 1, biri 37 olacak. Fark olan kısma 1 diyelim. Toplam olan kısma da 37 diyelim. Şimdi yukarıdan devam edelim. A artı B'ye ne demiş olduk? 37. B eksi A'ya da ne demiş olduk? 1. Taraf tarafa toplarsak A'lar gider. 2B eşittir 38. B'miz buradan 19 gelir. B yerine 19 yazarsak A'mız ne gelecek? 18 gelecek. O halde X, Y, Z sayımız ne olmuş oldu? A kareydi. 18'in karesi olmuş oldu. Değil mi? O da kime eşittir arkadaşlar? 324'e eşittir. O halde X'imiz 3'müş. Y'miz 2'ymiş. Z'miz de 4'müş. Toplarsak cevabımız 9 gelecek.
Soru 3. Bir lastik serbest halde iken iki basamaklı 4x santim sayısı uzunluğundadır. Lastik çekilip uzatıldığında uzunluğu 3 katına çıkmaktadır. Buna göre lastik en gergin hale getirildiğinde alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi lastiğimiz 4x santimmiş arkadaşlar, değil mi? Gerdirdiğimde ne oluyormuş? 3 katına çıkıyormuş. O halde 3 çarpı 4x diyeceğim. Şimdi bu adamın en büyük ve en küçük değerini istiyor benden. O halde en büyük değeri için ne yaparım? X yerine 9 yazarım. X yerine 9 yazarsam 3 çarpı 49'dan ne gelir? 147 santim. Yani bu nedir? Maksimum. En büyük değeri. Tamam. Daha sonra en küçük değeri için x yerine 0 yazarsam 40 olur. 3 çarpı 40'tan da minimum ne olacak? 120 santim olacak. Bu da minimum değerimiz. Bunları toplamamı istiyor arkadaşlar. Bunları toplarsam ne yapar? 267 santim. Yani cevabımız Ceyhan. Soru 4. Spor eğitmeni öğrencilerine arkadaşlar AB iki basamaklı merdiveni birer birer adımlayacaksınız diyor. Öğretmeni yanlış anlayan Yusuf BA basamak çıktıktan sonra öğretmenim 72 adım daha koşarsam dediğinizi yapmış olacağım diyor. Buna göre merdiven kaç basamaklıdır diyor. Şimdi arkadaşlar merdivenin basamağı ne kadarmış? AB kadarmış değil mi? AB iki basamaklı sayısına eşitmiş. Şimdi ne kadarını çıkıyor? BA kadarını çıkıyor. Ve ne kadar kaldığını söylüyor? 72. Yani aradaki farkın ne olması gerekiyor? 72 olması gerekiyor. Şimdi burayı açalım. Ne diyeceğim? 10A artı B eksi 10B eksi A eşittir 72. 10A'dan bir tane A çıktı. 9A. B'den 10B'yi çıkardık. Eksi 9B eşittir 72 diyorum. 9 parantezini alırsam B eksi A eşittir 72. Her tarafı 9'a böldüğümde buradan A eksi B'miz ne gelmiş oldu? 72 gelmiş oldu. O halde değer verelim. A'ya 9, B'ye 1 versem bakalım sağlıyor mu? Basamak ne olur? 91 olur. Ne kadarını çıkmıştı? BA kadarını, yani 19'unu çıkmıştı. Çıkartırsak fark 72 geldi mi? Geldi. Demek ki bizim basamağımız 91'miş. Cevabımız Edirne. Soru 5. Nazlı iki basamaklı AB sayısına sayının birler basamağındaki rakamı ekleyince bir asal sayının pozitif kuvvetine eşit olduğunu görüyor. Buna göre AB sayısının en büyük ve en küçük değerleri toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? AB'ye birler basamağındaki B'yi ekliyor ve bir asal sayının o sayıya P dersek bunun pozitif kuvvetleri oluyormuş değil mi? Şimdi o zaman şurayı bir açalım. Ne gelecek? 10A artı B artı B artı 2B gelecek eşittir P'nin n'inci kuvveti.
Şimdi dikkat ederseniz burası çift bir sayı gelir değil mi? O zaman çift olan asal sayımız ne var arkadaşlar? 2 var. Kuvvetleri de ne gelecek? Çift gelecek. O zaman benim P dediğim yerde aslında 2 var. 2'nin kuvvetlerini yakalamam gerekiyor. Tamam. En küçük değerlerle başlayalım. A'ya 1 versem burası ne yapar? 10 yapar. 2'nin kuvvetlerinden ne var? 10'dan büyük 16 var. Değil mi? 16 için o zaman B'ye ne vermem gerekiyor benim? B'ye de 3 vermem gerekiyor. Yani ne gelmiş oldu? 10 artı 6'dan 16 gelmiş oldu. Bakın asal bir sayının 4. kuvvetine eşit oldu. Şimdi aynı mantıkla devam edelim. 16'dan sonra kimi yakalamam lazım? 2'nin kuvvetlerinden 32'yi yakalamam lazım. O halde A'ya 3 vermem gerekiyor. 10 ile çarptım 30. B'ye de 1 yazmam gerekiyor ki 2 gelsin 32 olsun. Tamam. Şimdi 32'den sonra 64'ü yakalamam lazım. O yüzden A'ya ne veriyorum? 6 veriyorum. 60 yaptı. 4 için de B'ye 2 veririm. 64 yapar. Bu da olur. 64'ten sonra ne vermem lazım? 128 için değer vermem gerekiyor. Buradan da arkadaşlar 9 bile versem 90 yapıyor. Hani buraya da 9 versem yok, yine de yakalayamıyorum. Demek ki kaç tane değer varmış? 3 tane değer varmış. Şimdi bunlardan en büyük olan nedir? 62'dir. En küçük olan da 13'tür. Toplarsak arkadaşlar ne gelecek? 75 gelecek. Yani cevabımız Ceyhan. Soru 6. ABCD ve CDAB 4 basamaklı doğal sayılar ve x pozitif bir tam sayı olmak üzere bu iki 4 basamaklı sayıyı birbirinden çıkardığımda x'in karesine eşit oluyormuş arkadaşlar. Bu eşitliği sağlayan ABCD sayısının rakamları toplamı en az kaçtır? Şimdi bunu bir açalım. Açarsam ne gelecek? 1000A artı 100B artı 10C artı D. Burayı da eksiği dağıtarak yazalım. 1000C artı hatta eksi 100D eksi 10A eksi B eşittir x kare diyoruz. Şimdi burayı arkadaşlar bir düzenleyelim. 1000A var, 10A var. Çıkarırsak ne gelecek? 990A. 100B var. Eksi B var. Ne gelecek? Artı 99B. Başka 10C var. Eksi 1000C var. Eksi 990C. Bir de burada D'miz var. Eksi 100D'miz var. Yani eksi 99 D gelecek. Eşittir x kare. Hepsinde de 99 ortak arkadaşlar. 99 parantezini alırsam burası ne gelir? 10A gelir. Artı B gelir.
Eksi aynı şekilde 10c gelir. Eksi d gelir, eşittir x kare. Tamam. Şimdi şu ikisini tekrar kapatırsam 99 parantezinde AB iki basamaklı sayısı gelir. Burayı da yine eksi parantezinde kapatırsam CD iki basamaklı sayısı gelir. Burası arkadaşlar bir tam kare eşitmiş. Şimdi bakalım, 99'u da şöyle parçalarsam 11 çarpı 9 der miyim? Derim. Şimdi 9 3'ün karesi buradan yakalıyorum. Fakat bu 11 burada kaldı. O yüzden şuranın 11 gelmesi gerekiyor ki 11'in de karesi gelsin. 3'ün de karesi gelsin. X kareyi sağlamış olsun. O halde yan tarafa geçecek olursak AB eksi CD ne olmak zorunda? 11 olmak zorunda. Şimdi ABCD 4 basamaklı sayısının rakamları en az dediği için benim burada A'yı, B'yi, C'yi, D'yi ne yapmam lazım? Küçük seçmem lazım. O halde 11'i yakalayabileceğim en küçük sayı nedir? Mesela burayı ne alayım? 21 alayım. Burası da ne gelir? 10 gelir. Bayağı bir küçük seçmiş oldum. Yani buradan toplamlara ne geliyor? Toplarsak rakamlarını 4 gelmiş oluyor. 2 artı 1 artı 1 artı 0'dan 4'ü yakalamış oldum. Zaten şıklarda da en küçük cevabı bulmuş olduk. O yüzden cevabımız Adana. Soru 7. X, Y ve YX iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere en kenarlı bir düzgün çokgenin içerisine yazılan XY iki basamaklı doğal sayısı ile elde edilen sembolik değer bu şekilde ifade ediliyormuş. Bir tane de bize örnek vermiş. Üçgenin içinde 65 yazıyor. Ne yapmış arkadaşlar? Önce birler ve onlar basamağının yerini değiştirmiş. Aynı yukarıdaki gibi. Daha sonra eksi 9 çarpı demiş. Çokgenin kenar sayısıyla çarpmış. Böylece eşitini bulmuş oluyor. Şimdi aynı şekilde biz bunu uygulamaya çalışalım. İçeride ne yazıyor? Karenin içerisinde x, y yazıyor. Bunu ben ters çevirirsem yx olacak. Daha sonra eksi 9 çarpı kenar sayısı. Kenar sayısı da 4'tür. Eşitmiş x, y'ye. Şimdi burayı yine açalım, düzenleyelim. 10y diyorum artı x eksi 36 eşittir 10x artı y dedik. Eksi 36'yı bu tarafa atalım. X'leri y'leri de sol tarafa çekelim. Ne gelecek arkadaşlar? Eksi y olarak geçti. 9y gelecek. Eksi 9x gelecek eşittir 36. 9 parantezini alıyorum. Y eksi x eşittir 36. Her tarafı 9'a böldüğümde buradan ne gelmiş oldu? Y eksi x eşittir 4 gelmiş oldu. Şimdi bu koşulu sağlayan kaç farklı x, y sayısı vardır diye bize sormuş. En büyük rakamla başlayalım. 9 eksi ne deriz? 5 deriz. 8 eksi 4 deriz. 7 eksi 3 deriz. 6 eksi 2 deriz. 5 eksi 1 derim. 4 eksi 0 diyemiyorum. Çünkü 0 başa gelemez arkadaşlar. O halde 2 basamaklı olmuyor ya. O yüzden onu alamayız. O halde kaç tane değerimiz geldi? 5 tane değerimiz geldi arkadaşlar. 5 farklı x, y sayısı yazabilirmişiz. Cevabımız Denizli.
Evet, soru 8'e geldik. 3 basamaklı ve 2 tane de 2 basamaklı sayı vermiş. 2 basamaklı sayıları çarptığımda da 3 basamaklı sayı eşit oluyormuş. Burada kullandığımız rakamların toplamını bize sormuş. Şimdi bir alt tarafa tekrar yazmak istiyorum. Xy çarpı zy. Burada dikkat ederseniz iki sayının da birler basamağı nedir? Aynıdır. 3 basamaklı sayıyı da şöyle yazabilir miyim? 100m artı 10m artı m diye yazarsak topladığımda 111m yapıyor. Yani 111m diye şöyle yazalım. Devam edelim. 111m'yi de çarpanlarına ayırırsam 37 çarpı 3 çarpı m mi gelir? Amacım burada iki tane iki basamaklı sayının çarpımını yakalamak arkadaşlar. Bir tanesini yakaladım. 37 zaten asal. Bunu ne yapalım? X, Y olarak seçelim. Yani sayımızın biri 37 olsun. İkinci bulmam gereken sayıda dikkat ederseniz birler basamağını 7 yakalamam gerekiyor. O halde m'ye 9 verirsem 9 çarpı 3'ten ne yapar? 27 yapar. Yani sayılarımızdan biri 37 çarpı diğeri de 27 olur. Dikkat edin, önemli olan birler basamaklarının aynı gelmesi. O halde arkadaşlar m'yi 9 bulmuş olduk. X'imizi 3 bulmuş olduk. Y'mizi 7 bulmuş olduk. Z'mizi de 2 bulmuş olduk. Bunları toplamamı istiyor. Toplarsam ne yapacak? 10, 19, 21 yapacak. Cevabımız Bursa. Soru 9. Rekortmen matematik yaz kampına katılan bir kişi kampta geçirdiği her gün için x bölmesine bir nokta atmaktadır. X bölmesine attığı her 5 nokta için y bölmesine bir nokta, y bölmesine attığı her 6 nokta için z bölmesine bir nokta atmaktadır. X bölmesine 5. noktayı attığında x'teki 5 noktayı silip y'ye bir nokta, y'ye 6. noktayı attığında y'deki 6 noktayı silip z'ye bir nokta atmaktadır diyor arkadaşlar. Kampta kaç gün geçirmiş? 136 gün geçirmiş. Kutuların içinde, yani üçgenlerin içindeki sayıları bulmamızı istiyor. Önce x'e normalde ne yapması gerekiyor arkadaşlar? 136 tane nokta atması gerekiyor değil mi? Biz nokta değil de sayı yazalım. Ama ne yapıyor? Her 5 tanesini silip sildiği kadar y'ye atıyor. Yani şunu yapmamız lazım. Önce 136'yı bir 5'e bölelim arkadaşlar. Kaç defa? 2 defa 10 dedik. 3 aşağı. 36'da kaç defa? 7 defa. 35 dedik. En son ne kaldı? Bir tane kaldı. Yani x'te bir tane nokta olacakmış arkadaşlar. 27 taneyi de kime yazmam gerekiyor? Y'ye yazmam gerekiyor. Fakat y'deki her 6 noktayı da ne yapıyor? Siliyor. Sildiği nokta sayısını ne yapıyor? Z'ye atıyor. Yani 6 tane noktayı siliyor. Ona karşılık Z'ye bir nokta atıyor. O zaman ne yapıyorum? 27'yi 6'ya bölüyorum. Buradan da ne gelecek? Kaç defa var? 4 defa var. 24 dedik.
Çıkartırsam ne kaldı? 3 kaldı. Yani Y'de en son kaç tane nokta olacak? 3 tane. En sona yazdığımızda Z'ye gelecek arkadaşlar. 4 tane. O halde cevabımız Ceyhan. Evet, soru 10. X, Y, Z 3 basamaklı sayıdır. X, Y, Z C'ye eşit olduğuna göre diyor. 2 tane 4 basamaklı sayı vermiş. Bunların toplamının C cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi bunları bir yazalım arkadaşlar. 8 X, Y, Z artı X, Y, Z 0. Bunların C cinsinden değerini istiyor. Şöyle yapalım. Şu birinci kısmı 8000 artı X, Y, Z diye ayırabilir miyim? Evet. İkinci kısmı da X, Y, Z çarpı 10 diye ayırabilir miyim? Ayırabilirim. Güzel. Şuranın C olduğunu biliyorum. Buranın da C olduğunu biliyorum. 10C, 1C daha 11C yaptı. O halde cevabımız 11C artı 8000 yapacak. Edirne. Soru 11. Aşağıdaki birinci satırdaki kutulara yazılan 3 basamaklı sayının rakamları yer değiştirilip ikinci satırdaki kutulara yazılıyor ve çıkarma işlemi yapılıp sonuç kısmına yazılıyor diyor. Buna göre sonuçtaki boş kutuya yazılması gereken rakam kaçtır? Sayımızı belirleyelim arkadaşlar. Sayımız A, B, C olsun. Yer değiştiriyorum. Mesela bura B olsun, bura C olsun, bura A olsun. Kafama göre değiştirdim. Şimdi bunu yan tarafa bir yazalım. Ne yaptık? A, B, C'den B, C, A'yı çıkarıyoruz arkadaşlar ve 500 küsürlü bir sayı elde etmem gerekiyor. Şimdi buradan çok uzatmadan yapalım işlemlerimizi. 100A gelecek. Buradan A gelecek. 99A gelir. Buradan 10B gelecek. Buradan eksi 100B gelecek. Eksi 90B gelir. Buradan C geldi. Buradan eksi 10C geldi. Yani eksi 9C geldi. Eşittir 5-7 gibi bir sayı. Bakıyorum hepsi arkadaşlar 9'un katı. 9 parantezini alırsam 11A eksi 10B eksi C dedik. Eşittir 5-9 diyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu sayının 9'a bölünebilmesi gerekiyor değil mi? 9'a bölünebilmesi gerekiyorsa o zaman şuraya x dersek rakamları toplamının 9'un katı olması gerekiyor. Şimdi toplarsam ne geliyor? 12 artı x geliyor. 9'un bir katı olacaksa 18'i düşünürsem o zaman x'im ne gelecek? 6 gelecek. Demek ki boş olan kutuya 6 gelmesi gerekiyormuş. Cevabımız bu. Soru 12. 17 bilyenin tamamı A, B ve C kavanozlarına, her kavanozdaki bilye sayısı birbirinden farklı ve her birinde en az bir tane bilye olacak biçimde yerleştiriliyor.
Buna göre ABC şeklinde yazılabilecek 3 basamaklı en büyük ve en küçük sayının toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi o zaman en küçüğü bulmaya çalışalım. Bir tane bilye buraya yerleştirdim. Mesela iki tane bilye buraya yerleştirsem 3 tane gitti. Buraya 14 kalıyor. Fakat 14 rakam değil, değil mi? O zaman şurayı 9 yapalım arkadaşlar. 9, 1, 10 yaptı. Buraya da ne kaldı? 7 kaldı. Demek en küçük bunu yazabiliyoruz. O zaman en küçük sayımız 179. Şimdi büyüğe bakalım. Büyük için de buraya ne veririm? 9 veririm. Buraya 7 olacak. Burada 1 olacak. Yani tam tersini yapmış olduk. 971 oldu. Toplarsak arkadaşlar bunu ne gelecek? 1150 gelecek. Demek ki cevabımız Ceyhan. Soru 13. X'e iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bir tane kural vermiş arkadaşlar. Bu kurala göre ne yapmamızı istiyor? Alt taraftaki eşitliği sağlayan A değerini bulmamızı istiyor. Kural ne diyor? Bir bakalım. Karenin içindeki sayıyı aynen yazıyorum. Daha sonra rakamlarını çarpıp çıkartıyorum. Buymuş kuralımız. Tamam. O halde 5A'ya bakalım arkadaşlar. 5A için ne diyeceğim? 5A'yı aynen yazacağım. Daha sonra rakamlarını çarpıp çıkartacağım. Artı diyorum. 3'e A3'e bakalım. A3'ü aynen yazacağım. Daha sonra rakamlarını çarpıp çıkartacağım. Ve bu kaça eşit olacakmış? 80'e eşit olacakmış. Tamam. Buradan başka neler yapabiliriz? Şurayı arkadaşlar ayırırsam ne gelir? 50 artı A gelir. Eksi 5A dedik. Burayı ayırırsam 10A artı 3 gelir. Eksi bir de neyimiz var? 3A'mız var. Eşittir 80. Şimdi düzenleyelim. Neler geldi? 10A var. 5A gitti. 5A kaldı. 1A ekledik. 6A yaptı. 3A gitti. 3A kaldı. 50 ile de 3 toplarsam 53 artı 3A eşittir 80 diyorum. 3A eşittir 53 karşıya atarsak 27 geliyor. Her tarafı 3'e böldüm. A'mız kaç gelmiş oldu? 9 gelmiş oldu. Cevabımız Edirne. Soru 14 testimizin son sorusu arkadaşlar. Ali Bey kızı Beyza'nın 3 basamaklı 1xy santim ölçtüğü boyunu 3 yıl arayla 2 kere daha ölçüyormuş. Birinci ölçümde bu olmuş. İkinci ölçümde de boyu bu olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Beyza'nın boyunun ilk 3 yılda 27 santim uzadığını, ikinci 3 yılda 20 santim uzadığını fark etmiş. X, Y, Z sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre X artı Y artı Z'nin toplamı en çok kaçtır diye bize soruyor. Şimdi şöyle yapalım. İlk durum diyelim, yani başlangıç.
Başlangıçta boyumuz kaç? 1xy. Sonra birinci ölçüm diyorum arkadaşlar. Birinci ölçümde ne olmuş? 1y x olmuş. İkinci ölçümde de 1z x olmuş. Buradan buraya ne kadar arttığını görmüş? 3 yılda 27 santim. Buradan buraya da arkadaşlar 3 yılda 20 santim arttığını görüyor. O halde bunların farkını yazarak ilerleyelim arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz? 1yx'ten 1xy'yi çıkartıyorum ve 27 santim uzadığını görüyorum. Aynı şekilde yan tarafa 1zx'ten 1yx'i çıkarttığımda da 20 santim uzadığını görüyorum. Şimdi buraları bir açalım, çözelim arkadaşlar. Şimdi buradan 100 gelecek, buradan eksi 100 gelecek. Bunlar birbirini götürecek. Yazmıyorum. Kalanları yazalım. 10y gelecek artı x. Buradan eksi 10x gelecek. Eksi y eşittir 27. Buradan da 10y'den y çıktı. 9y. X'ten 10x çıktı. Eksi 9x. Yani 9 parantezinde y eksi x diyebilirim. Eşittir 27. Her tarafı 9'a böldüğümde y eksi x'imizin 3 geldiğini görüyorum. Tamam, burası bir dursun. Şöyle bir kutu içine alalım arkadaşlar. Devam edelim. Yan tarafa bakalım. Yine 100 eksi 100'den sıfırlayacak. Gidecek. Kalanları yazıyorum. 10z gelir. Artı x gelir. Eksi 10y gelir. Eksi x gelir. Eşittir 20 diyorum. Buradan dikkat ederseniz x'ler birbirini götürdü. 10 parantezinde z eksi y geldi. O da 20'ye eşitmiş. Her tarafı 10'a böldüğümde z eksi y'nin 2 geldiğini görüyorum. Burayı da bulduk. Şimdi arkadaşlar soru kalıbına tekrar dönüyorum. X'i, y'yi, z'yi topladığımda en çok olmasını istiyor. O zaman seçebildiğim kadar büyük seçmem gerekiyor. Şuradan başlarsam z'yi 9 seçsem y'miz ne gelir arkadaşlar? 7 gelir. Burada da bakın y'yi büyük seçmiş oldum. 7 dediğimde x'e ne kalacak? 4 kalacak. O halde x'imiz 4, y'miz 7, z'miz de 9 yaptı. Buradan da toplarsak cevabımız 20 gelecek. Denizli'ymiş. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.